Merhaba kardeşler. <laughs> Öyle mi diyeyim?
Evet. Hayır. Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün artık karar verdik. Ay kaç okulan? 14 Temmuz ve bugünden itibaren darbeyi indiriyoruz. Değil mi?
Mr. Beast'i geçmeye geliyoruz.
YouTube'a biz darbe indiriyoruz kardeş. Bu saatten sonra artık bizim sözümüz geçer.
Kendim için isteyeceğim bunu.
Ha.
Varsa.
O bile konuştu.
Karışmasın. Evet. Şimdi bu
Bize abone olun, helal olsun.
Evet, bize abone olan kişilere hediye mi verelim? Yok, vermeyelim bir şey. Bizde para yok çünkü veremeyiz.
Belki forma veririz. Olmayan formayı.
Evet, yok, gaza gelme şimdi. 100 bin de verelim, 100 bin de verelim.
Veririz. Veririz.
Şimdi yeni sayfamızı sizleri bekliyoruz ve çılgın videolara hazır olun. Değil mi?
Belki bugün daha video gelebilir.
Gelebilir mi acaba? Bu adam çılgın.
Acaba.
Çılgın olunca işler zor oluyor. Bunun videolarını size tek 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 paylaşacağız, değil mi? Bundan sonra bakalım ne olacak.
Hatta 1v1 maç gelir mi?
YouTube bizim peşimizden koşacak.
1v1 maç gelir mi?
Gelebilir. Her şey olabilir.
Kuzey Yanlı'ya da abi.
<laughs> Hadi. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Saygılarla. Güle güle. Merhaba.
Mamitler geliyor.
Mamitler çıktı geldi. Buradayız biz de. Nereye geleceğiz daha?
Hadi görüşürüz. Az sonra video geliyor.
Bye bye. Merhaba.
Kapat.